Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda gövdeyi tamamlamıştık. Üst kısmını da on sıra ördük, bıraktık. Şimdi kollarını yapıp gövdeyi birleştireceğiz. Ben bir tanesini yaptım. on iki sık iğne olacak. Kaç sıra? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi. Evet, yirmi sıra yapacağız. on iki sık iğne. Evet, başlayalım. Şimdi sihirli halkamızı yapalım. altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapatalım. Şuradan birleştiriyoruz. Her sık iğneye çift batalım. on iki sık iğne olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sık iğnemiz oldu. Şimdi artık hiç artırma eksiltme yapmadan yirmi sıra kolu örelim. Evet, bu şekilde on iki sık iğne yaptık. yirmi sırada örelim. Bu şekilde yaptığımızda birleştirme işlemine başlayalım. Evet, diğer kolumuz da hazır. Şimdi birleştirebiliriz. E, içine çok az elyaf koyabilirsiniz. E, çok fazla koymayın. Yoksa kollar şöyle biraz havaya kalkar. O da hiç güzel bir görüntü olmuyor. Çok az koyalım. Şöyle uç kısmına doğru, şuraya doğru biraz fazla koyun. Yukarılarda az olsun. Evet, şimdi birleştirebiliriz.
Şöyle gövdeye ayarlayalım. Şöyle yan tarafta gelecek şekilde koyduk. Şimdi bir gövdeden bir koldan şöyle örelim. Her tarafını örmüyoruz. Bu tarafı açıkta kalsın. Şurada şu kısımdan dört tane örelim. bir, iki, üç, şöyle dört. Bakın dört sık iğne ile birleştirdik. Şöyle bakalım yine yamuk olmasın. Şöyle göz kararı. Evet, tam yanda duruyor. Şimdi dört sık iğne ile birleştirdik. Burada örerek diğer yan tarafa geçelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sık iğne de yan tarafa geldi mi? Bakalım. Gelmedi. İki tane daha örelim. on bir, on iki. Evet, bakıyoruz tekrar. Evet, on iki sık iğne ördük. dört sık iğne ile kolu birleştirip on iki sık iğne örüp diğer kola geldik. Şöyle bu koldan şöyle sık iğneye geçirdik tığımızı. İpi de gövdeden aldık. Şimdi dört sık iğne ile de bu kolu birleştiriyoruz. Şimdi şöyle bir koldan bir gövdeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört sık iğne ile de bu kolu birleştirdik. Şöyle. Evet, bakıyoruz. Yandırıyor. Evet, şu şekilde bakın. Kolun iki kenarını da birleştirmediniz. Bir kenarını birleştirdik. dört sık iğne ile birleştirip on iki sık iğne yaptık. Burada da dört sık iğne ile diğer kolu birleştirdik. Şu şekilde oldu. Şimdi arka tarafa geçtik. Sık iğneleri diğer kola kadar örüyoruz. iki, üç, dört, Burada bir eksik bir fazla sayı çok önemli değil. Şu ilk birleştirdiğiniz kola kadar arkada gelelim. Şimdi şu birleştirme yerine geldik. Şimdi kolu şöyle dönerek öreceğiz. Şuradan kalan sık iğneleri dönerek ön tarafa geçeceğiz. Şimdi gövdeden aldıktan sonra şimdi kola geçtik. Şimdi şöyle dönerek kolu gövdeye geçiyoruz. Bir sıra burayı düz öreceğiz. Koldan gövdeden. Şimdi gövdeye geldik. Bakın şöyle yuvarlak. Şuradan şöyle ördük. Buraya geldik. Şimdi ön kısmı örüyoruz. Şu, şurada on iki sık iğne vardı ön tarafta. Burayı örüp diğer kola geçeceğiz. Evet, şimdi diğer kola geldik. Şimdi sık iğne ile örerek bu kolu dönelim. Arkaya doğru örelim. Şimdi şöyle koldaki sık iğneleri ördük. Gövdeye geldik. Şimdi şu gövdenin arka kısmını da örelim. Şuraya kola sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi şöyle bakın şekillenmeye başladı. Kolları birleştirdik. Şimdi yavaş yavaş keserek boyun kısmına doğru gideceğiz. Şimdi bu ilk kolu birleştirdiğiniz yere geldiniz. Şimdi kolun üstünde şöyle bir, iki, üç tane sık iğne örelim. Kolda şu üst kısma gelen yerde bir tane eksiltelim.
Şimdi bir, iki, üç sık iğne ördüm. Bakın şu gövde ile kolun birleştiği şu köşeye geldik. Bir tane de burada eksiltiyoruz. Şimdi düz örelim. Ön kısım burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Mesela ben de on, on bir sıra oldu burası. on bir oldu. on da olabilir sizde. Şimdi gövde ile kolun birleştiği şu köşeye geldik. Şöyle gösteriyorum herhalde. Şöyle şu köşede bir tane eksiltme yapıyoruz. Şöyle koltuk altına doğru gelen köşeler olmuş oldu. Bir tane burada eksilttik, bir tane de burada eksilttik. Şimdi bir tane de kolda eksilteceğiz. Şöyle ortasına doğru gelelim. iki, üç tane ördük koltuk kolun üst kısmından. Şimdi bir tane eksiltiyoruz. Şimdi kolda örmeye devam edelim. Şimdi ön tarafta yaptığımız işlemin aynısını arka tarafta da yapacağız. Şöyle koltuk altına gelen kısım tam köşede, şöyle gövde ile kolun birleştiği köşede yine şurada bir tane eksiltme yapacağız. Şu şekilde eksilttik. Şimdi arkayı düz bir şekilde örelim. Evet, yine aynı işlemi burada yapacağız. Burası arka kısım. Burada yaptık. Şimdi burada bu köşede yapacağız bir tane eksiltme. Şöyle bir tane eksilttik. Evet, tamam. Şimdi örmeye devam edelim. Kola geldik. İlk birleştirdiğimiz kolumuz. Şimdi bunun üstünden eksiltme yapmadan kolu üstünden örelim.
Şimdi ben burada sayı vermiyorum arkadaşlar. O yüzden benimle birlikte örerseniz, e, eksiltme yaptığınız yerlerde siz de eksiltirseniz e, vücudu şekil aldırabilirsiniz boyun kısmına doğru. Yani biraz göz kararı işlem de yapabilirsiniz. Ne yaptık? İki taraftan, arkadan, önden şu köşelerden birer tane eksilttik. Birer tane de kolun üstünden eksilttik. Yani şimdiye kadar iki, dört, beş, altı kez eksiltme yapmış olduk. Evet, şimdi ilk kolu ördük. Ön tarafa geldik. Yine aynı şekilde daha önce eksiltme yaptığımız yerden bir tane daha eksiltme yapıyoruz üstünden. Zaten üst kısmına geliyor. Hep şöyle kolla gövdeyi birleştirdiğimiz yerlerde, şu köşelerde eksiltme yapıyorum ben. Şimdi örüyoruz düz bir şekilde sık iğnelerimizi. Şimdi diğer kolun birleştiği yere geliyoruz. Şimdi bir tane de burada eksiltme yapacağız. Evet, şöyle, tamam. Şimdi bakın, burada eksiltme yapmıştım. Bir tane de bu köşede eksiltme yapıyorum. Şimdi kolu düz bir şekilde örelim. Kolda eksiltme yapmıyoruz bu sırada. İki kolda da eksiltme yapmadık. Ama önden ve arka kısımlardan eksiltme yaptık ikişer tane. Şimdi arkaya geldik. Vücudun arka kısmındayız. Yine aynı şekilde bir tane buradan, bir tane buradan eksiltme yapıyoruz. İkinci sırada da aynı şekilde eksiltme yaptık. Şimdi bu vücudumuzun arka kısmı. Yine şuraya geldik. Bir tane eksiltme yapıyoruz bu köşede. Evet, burası bizim sıra sonumuzdu. Şöyle döndüreyim tekrar. Ön kısmı burası. Bakın şöyle. Şöyle baktığınız zaman şekillendiğini görebiliyorsunuz. Yani her seferin ilk seferde bir bu köşeden bir bu köşeden arttırdık. Aynı şekilde arkadan da öyle iki kere arttırdık. Kollardan birer tane arttırdık. İkinci kez döndüğümüzde kolda arttırma yapmadık. Sadece şu köşelerden dört kere arttırma yapmış olduk. E şimdi yeni sıraya geçmeden önce biraz elyaf doldurup şuraları elyafı yerleştirelim. Yani bebeğinize elyafla da şekil veriyorsunuz. O yüzden elyafı doldurmanız da güzelce şekil vermeniz de önemli.
Yani çok e, doldurup kazık gibi de yapmayın. O zaman da hiç güzel olmuyor oyuncaklar. Yani kararında doldurmanız gerekir. Ne çok ne az. Az doldurursanız çökük bir şekilde görünür. Hiç güzel olmaz. Çok doldurursanız da çok sert ve şu ilmekleri de açmış oluyorsunuz. Elyaf dışarıdan görünür. O şekilde doldurma işlemi yapmayalım lütfen. Evet, şöyle. Kolların şu üst kısımlarını şuralara çok doldurmadım. Şu uçları biraz doldurdum. Şuralarda az var elyaf. Şu mesela köşe omuz kısmı olacak burası. Biraz buraya da böyle tığla elyafınızı iterek şu omuz kısımlarını biraz daha ördükten sonra şu şekilde dolduracağız. Şöyle. Yani tığla şöyle omuz kısımlarına da biraz elyaf doldururuz. Yani şimdi örmeye devam edelim. Sıra sonumuz burasıydı. Arkadaki bu ilk kolu birleştirdiğimiz yerdi bizim sıra sonumuz. Şimdi buradan şöyle bir, iki, üç tane sık iğne ördük. Şöyle kolun yine şu omuz kısmına gelecek şekilde yukarıda bir tane eksiltiyoruz. bir, iki, üç sık iğne, üç sık iğne, hatta iki sık iğne yapalım. Ee, şu köşede bizim koltuk altıyla vücudun birleştiği yerde eksiltmelerimiz var. Direkt eksiltme onun üzerine gelsin. Yine köşede eksilttik. Evet, düz örelim. Evet, geldik. Şimdi buraya eksiltmelerin olduğu yere geldik. Burada bir tane eksiltme. Hepsi üst üste geliyor. Yaptık. Şimdi bir, iki sık iğne yaptık. Kolun üstüne, omzuna gelecek şekilde bir tane daha buradan koldan eksiltiyoruz, diğer koldan. Şimdi arkaya doğru geçtik. Yine arkadaki eksiltmenin üstünde bir tane eksiltme. Düz, diğer kola kadar düz örüyoruz. Evet, şöyle. Evet, arkadaki diğer eksiltmeye geldik. Şimdi onun üstünden de bir tane eksiltelim. Ve sıra sonuna geldik. Şöyle bir bakalım.
Evet, şöyle bayağı omuzlar belirgin olmaya başladı. Şimdi az önce söylediğim gibi ördükçe şu omuz kısmına şöyle içeriye doğru şöyle tığla elyafımızı itelim. Buralar boş olmasın. Güzel durmaz. Bakın şöyle. Hı, tamam. Şöyle dolduralım ki şuradaki omuzdaki çıkıntı belli olsun. Şimdi aynı şeyi diğer kola da yapalım. Yani tığla ya da bir cımızla buraya elyafı doldurabilirsiniz. Evet, bu da tamam. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Sıra sonuna gelmiştik. Burada zaten hemen kola geçiyor. Hemen bir iki sık iğne örelim. Şöyle. Kolun üstünde bir tane eksiltiyoruz. Omuz kısmında. Hemen bir, iki sık iğne örüyoruz. Eksiltiyoruz. Yine eksiltmeler hep şöyle üst üste geldi. Şimdi sık iğneleri düz örelim diğer kola kadar. Eksiltme üstüne geldik. Eksiltiyoruz bir tane. Sonra bir, iki sık iğne ördük. Kolun üstünde omuz kısmında tekrar bir tane eksilttiniz. Şimdi bir, bir sık iğne ördük. Nereye geldi? Ha, iki ördük. Eksiltme üstünde. Artık daraldığı için çabuk geliyor eksiltmelerde. Şöyle diğer kola kadar sık iğneleri düz ördük. Hep aynı şekilde dönüyoruz artık şu boynuna gelene kadar. Şu sık iğne şurası daralana kadar eksiltme yaptığımız yerlerde eksiltme yapacağız. Düz ördüğümüz yerlerde düz. Şimdi kolun üstüne geldik. Aynı yerde tekrar eksiltelim. Artık burası omuz oldu. Şimdi bir sık iğne ördük. Eksiltmeye geldik. Eksiltelim. Şu anda ön kısımdayız. Bakayım. Evet, öndeyiz.
Şimdi ördüm. Diğer kola kadar sık iğne. Şimdi burada eksiltmeye gelmişiz. Burada bir tane eksiltiyoruz. Bir, iki sık iğne ördük. Bir tane kolun üstünde eksilttik. Tekrar düz ördük. Yine eksiltme geldi. Artık daraldığı için o köşedekiler ve kolun üstündekilere hemen gelmiş oluyorsunuz. Eksiltme çok yapmış oluyorsunuz. Evet, şimdi bir tane de burada eksiltiyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet, bayağı artık daraldı. Şöyle şu göğüs kısmı, omuz kısımları. Evet, bu kadar yeterli sanırım. Şu kadar boyun için. Çok ince de olmasın, çok kalın da olmasın. Biraz kafayı da taşıyabilsin. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Ben de on sekiz kalmış. Evet, on sekiz. Yani bu ipi kullandıysanız ideal. Yani şöyle diyelim, işaret parmağınızdan biraz daha kalın. Yani şu işaret parmağınızdan biraz daha kalın olsun şu boyun kısmı. Şimdi biraz daha elyaf dolduruyoruz. Şimdi deniz kızının saçlarını yaptıktan sonra kafa ağırlaşacağı için e, bu boyun onu taşımayabilir. E, öyle olduğu zaman içine boynun taşıması için bir şey koyabilirsiniz. Ben genelde şey e, çadırlar var böyle çocuklar için evde yaptığımız, kurduğumuz. Onların o çadırların çıtaları var. Plastik, e, sert de. Onlar çok güzel oluyor. Boyunlarda kullanıyorum ben. Kafayı taşısın diye. Kafayı gövdeye dikerken gösteririm size de. Evet. Şimdi şöyle elyafı şöyle güzelce yerleştirelim. Omuz kısmına doğru da dediğim gibi şöyle biraz daha elyafı itelim. Tamam. Evet. Sanırım yeterli oldu. Tamam. Şimdi eksiltmeler bitti. Artık boyun kısmını çıkacağız. Düz bir şekilde on sekiz sık iğne öreceğiz. Birkaç sıra örelim. Yeterli olduğu yerde söyleyeceğim size. Bakalım. Böyle. iki.
Şöyle. Evet arkadaşlar, boyun kısmını da tamamladım. E, burayı da beş sıra ördüm ben. E, zaten beş sıra yeterli olacak. E, bir sırası e, kafaya dikerken kayboluyor. E, dört sıra kalacak şurada. Bu da yeterli sanırım. Evet, diğer videoda da e, şurasına bikinisini yaparız. Kuyruğunu yaparız. Daha sonra örmeye devam ederiz. Umarım anlaşılabilir bir video olmuştur. Herkese kolay gelsin.